Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe Galatasaray arasındaki derbi Türkiye'yi çok konuşturdu ama sonrasında futbol adına konuşulacak bir şey bırakmadı. Gerçekten de bir penaltı tartışmasının dışında ortaya hiçbir şey çıkmadı. 45 adet faul, kör dövüşüne benzeyen bir savaş, ikili mücadelesi bol, yatanın kalkmadığı, mücadelenin inanılmaz agresifleştiği ve sonunda da iki takım futbolcularının kucaklaştığı bir maç izledik. Hani beklentilerin bu kadar uzağında kalan bir maç gerçekten son dönemde izlememiştim. Hatta şunu da söyleyeyim, sanki yani şöyle bir <laughs> yani kötü bir şey söylemek istemiyorum ama hani bilet parası ödeyenlerin paralarını geri istemesi lazım. Yani bizim istediğimiz bu değildi. Zaten top da oyunda 43 dakika kalmış. Gerçekten çok üzücü bir maç oldu. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi tabii maç sonunda yine klasik işte Galatasaray açıklama yaptı. Fenerbahçe yanıt verdi. Ve bu gerilim ortamı, yani hep itidalli olmaya çağırıyoruz. Herkes birbirini çağırıyor ama kendisi pek fazla itidalli olmuyor yani çağıranlar. Burak Kızılan Genel Sekreter de dedi ki Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir teklifi vardı. Ortak basın toplantısı teklifini kabul etmeyeceğiz dedi. Kesinlikle bir araya gelmek istemiyoruz dedi. Tabii işte bu noktalar işte ülkemizdeki futbol ikliminin sertleştiği anları gösteriyor. Hemen şunu vurgulamam gerekiyor. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Şimdi bir oyuncu artık koptu geliyor dedik transferde ki bekliyoruz oyuncunun gelmesini. Hatta yerine oyuncu transferi için bile çalışmalar başladı. Yine santrafor bölgesi için Batshuayi'ye bağlı bir transfer beklemede, onu da söyleyelim. Ve Fenerbahçe stoper bölgesinde bir ismi takibe aldı. Tabii olur mu? Onunla ilgili de bir konuşma yapacağız. Onu da söyleyelim. Ve yine her zaman söylediğim gibi Arsenal'li oyuncu da Fenerbahçe'nin radarında. Bu oyuncuların transferleri Fenerbahçe'yi çok farklı bir boyuta taşıyabilir. Onu söyleyelim. Biraz bu Galatasaray'la oynanan derbiden bahsederek yolumuza devam edelim. Tabii derbide iki takım da son derece kaybetmemeye yönelik bir oyun anlayışını ön plana çıkarttılar. Ve bu manada baktığımızda Fenerbahçe'nin özellikle bizi şaşırtan bazı durumları oldu. Mesela bunlardan bir tanesi, bizi şaşırtan durumlardan bir tanesi İsmail Yüksek'in 11 başlamaması ama çok kısa bir süre sonra İsmail Yüksek tekrar 46. dakikada 11'e döndü. Cengiz Ünder, İrfan Can. İrfan Can 8 numarada yüksek bir verimle oynayamadı ama şunu da söylemek lazım. Yanında Crespo'nun oynadığını da vurgulamamız lazım. Ve belki de en üzücü taraflardan bir tanesi, onu da söylemekte yarar var. Yani Batshuayi'yi tamam anlıyorum. Yani Dzeko'nun olduğu yerde Batshuayi'yi öne yazamazsınız. Ama kusura bakmayın da yani maçın bitimine 3 dakika kala da Batshuayi oyuna alınmaz. Yani bunu da söyleyeyim, İsmail Hoca'ya bir şekilde bu konuda bir uyarıda bulunmak lazım. 70'te alırsınız, 73'te enerjiyi yükseltmeye çalışırsınız. Farklı bir oyun profiline dönmeye çalışırsınız. Yani gerçekten çok şaşırttı bizi. Onu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi dönelim Süper Kupa'ya önce. Nasıl döneceğiz? Süper Kupa'nın hakemi belli oldu. Abdülkadir Bitigen yönetecek. Maç 29 Aralık Cuma akşamı saat 20.45'te Riyad'da oynanacak. Onu özellikle söyleyelim. A Spor ekibi de oraya gidiyor. Arkadaşlarımız Levent Tüzemen, Gürcan Bilgiç, Erman Toroğlu maçı yorumlayacak. Yine muhabir arkadaşlarımız orada olacaklar. Ve oradan size en sıcak bilgileri, hani A Spor yorumcuları ve habercileri en sıcak bilgileri verecekler. Maçı Ender Bilgin anlatacak. Cüneyt Şen de yine oradaki bütün organizasyonu yapacak isim. Yani bu küçük notu da ekleyeyim istedim sizlere. Abdülkadir Bitigen şu ana kadar 3 tane büyük maç derbi yönetti. Geçen yıl 3-0'lık Galatasaray maçını Fenerbahçe'nin yönetmişti. Galatasaray Beşiktaş 0-0 ve Fenerbahçe Trabzonspor'u 3-1 yendiği maçı yönetmişti. Yani 3-1'lik maçı yönetti. Sonuç itibariyle 3 maç yönettiğini söyleyelim. Bu 4. derbisi olacak. Onu özellikle vurgulayalım. Şimdi hemen bu maça yönelik bir başka konudan daha bahsedelim. Fred'in dönüşü. Gerçekten Fred yoksa Fenerbahçe yok gibi bir durum çıkıyor ortaya. Onun oynamadığı maçları kazanamıyor Fenerbahçe. Kaybettiği, puan kaybettiği diyelim. İşte maçlar Adana Demirspor, Galatasaray ve Trabzonspor maçlarında yoktu Fred. Fred olmayınca Fenerbahçe maçları kazanamadı. Onu özellikle söyleyelim ama Fred'in 11 başladığı tüm maçları kazanıyor. Tabii bu açıdan baktığımızda iki tehlike daha var. Birisi İstanbulspor maçı, diğeri Konyaspor maçı. Bu iki maçta da Fred olmayacak ama Fred nerede oynayacak? Süper Kupa'da oynayacak. Yine kafanızı karıştıran bir durum olabilir. Ya cezalı oyuncu nasıl oynuyor diye. Pek çok kişi artık sistemi biliyor. Ama yine de söyleyelim. 4 4 maçtan daha az alındığı anda, ceza alındığı anda başka bir organizasyonda oyuncu oynayabiliyor. Şimdi bu organizasyon Süper Lig organizasyonu, o organizasyon Süper Kupa. Dolayısıyla orada oynama hakkına sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Bunu özellikle vurgulayalım ve şöyle devam edelim artık. Yani derbiyi bir kenara bırakalım. Şimdi birkaç tane haber verelim. İshak Vural büyük umutlarla gelmişti. Oyuncu Hammarby'de gerçekten yükselen bir değer. Benfica istiyor oyuncuyu. Real Valladolid istedi. Ama şöyle bir madde koymuş Fenerbahçe. Geri çağırma hakkı bizde diyor Fenerbahçe. Yani eğer böyle bir durum olursa böylesine önemli bir oyuncuyu kazanmak değerli olacaktır diye düşünüyorum ve devam edelim. Şu Rade Krunic ile ilgili bir gelişme bu. Ondan bahsedelim. Milan artık ona gitti gözüyle baktığı için Guido Rodriguez, ki aslında Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti. Guido Rodriguez'i gündemine aldı. Şöyle söyleyelim, Tommaso Pobega sakat olduğu için burada Guido Rodriguez'i transfer ederek Rade Krunic'ten gelen boşluğu doldurmak istiyor. Artık her şeyin çok netleştiğini söyleyebiliriz. Ama ondan gelen parayla diyor. İşte orada da 5 ila 7 milyon euro yazmışlar. Fenerbahçe 4 ila 5 milyon euro civarında düşünüyor. Yani Rodriguez'in fiyatı da 10 milyon euro. Üstüne biraz eklemeler yapacak Milan. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi şunu söyleyelim. Bir Nino meselesi var. Gerçekten çok çok iyi bir stoperden bahsediyoruz. Beşiktaş'ın da gündemindeydi. 7 milyon euroya serbest kalma hakkı var. Şimdi tekrar gündeme yansıdı Nino konusu. Şimdi ben bununla ilgili bir bilgi de aktarayım size. Nino konusuyla ilgili. Gerçekten çok iyi bir stoper. 57 maç, 5 gol, 2 asist. 31-12-2024'te sözleşmesi bitiyor. Roma ve Fluminense de istiyor oyuncuyu. Fenerbahçe'de isteyenler arasına girdi. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Bir iddia var. O iddiayı paylaşalım ondan sonra. İddiaya göre oyuncu Kasım ayında Nottingham Forest'le anlaştı. Yani anlaştı. Ha, bu anlaşmanın geçerliliği nedir? Acaba devam ediyor mu? Bu konuda net bir bilgimiz yok ama Nino gerçekten de gelirse efsane bir stoper daha kazanmış olur Fenerbahçe. Yani efsane demeyeyim ama bir stoper, gerçek manada bir stoper kazanmış olacaktır diye söyleyebiliriz.
Gelelim şimdi bir başka önemli noktaya. Rade Krunic gelecek dedik ama onun yanında bir orta saha oyuncusuyla daha ilgileniyor. Yani bu yaz transfer döneminden beri ilgilendiği bir oyuncu. Declan Rice gelince, transfer edilince Arsenal'de Jorginho ayrılma konusunda bir karar aldı. 32 yaşında. Neden ayrılmak istiyor onu da söyleyelim. Çünkü İtalya milli takımında forma giyebilmesi için düzenli oynaması lazım. Oysa Arsenal'de bu süreci bulamıyor ve sezon sonunda da sözleşmesi bittiği için ayrılmaya sıcak bakıyor. Jorginho gerçekten de çok önemli bir oyuncu. Tabii bazen oyuncular çok önemli diyoruz. Sonra istenen performansı gösteremiyorlar. Bunun sebebi de bir futbol iklimi içerisinde futbol takımıyla kendisi arasındaki kimyanın uyumsuzluğu oluşuyor. Zaman zaman bunu da rastlıyoruz ve yine yeniden o isme yöneliyor. O ismi bekletiyor diyeyim daha doğrusu. Kim bu isim? Timo Werner. Neden bekletiyor? Çünkü Batshuayi ile ilgili meseleden dolayı bekletiyor. Şunu söyleyelim, Belçika basınından Valfoot B'nin haberine göre, yani bu sitenin haberine göre Kulüp Brugge ve Antwerp oyuncularının santrafor bölgesi ya da forvet bölgesindeki oyuncuların iyi düzeye gelmesi artı bir de maddi olarak, bütçe olarak aşağıda olmaları nedeniyle Batshuayi'den vazgeçtiler. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi hatta şöyle söylüyorlar, Batshuayi bu şartlar altında, bu ekonomik şartlar altında Fenerbahçe'den ayrılamaz diye bir iddiaları var. Ama Fenerbahçe her şeye karşın şöyle bir önlem almış durumda. Alman milli takımıyla Avrupa Şampiyonası'nda oynamak isteyen Timo Werner düzenli oynayacağı bir yer arıyor ve bunun için de Fenerbahçe'nin teklifine sıcak bakıyor. Fakat bu teklif söylediğim gibi henüz masaya kadar gelmedi. Menajerlik düzeyinde görüşülen bir teklif. Çünkü Batshuayi gitmeden Timo Werner'in gelme ihtimali yok. Onu da özellikle söyleyelim. Timo Werner de Chelsea'de gerçekten 90 maç 23 gol gibi çok önemli bir performans sergilemişti. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini şöyle toparlamaya çalıştık. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.